Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklındaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, kartlarımızı karıştıralım. İlk olarak mevcut merkezi enerjiden başlayacağım arkadaşlar. İlişkinin enerjisine bakacağız. Sadece karşınızdaki kişi gözünden değil. Ha. Şimdi burada şu anda merkezi enerjide etkili durum en azından taraflardan birinin, ki her iki taraf birden olabilir arkadaşlar. Ya başka bir şey ya da biriyle bağlantısı var. Bu bir düşünce olur, aile olur, başka partner olur, iş, şehir dışındaki işi gücü olur, e, ilişkilerle ilgili korkuları, takıntıları olur. Ama daha çok somut enerjiler gibi sanki biraz. Yani atıyorum aile, atıyorum başka bir partner. İki iş, para, eğitim, kariyer de olabilir. Belki de e, araya giren kişiler, bakın laf taşıyan kişiler olabilir. E, ilişkiyle ilgili dedikodu yapanlar olabilir, taraflardan en azından birine akıl veren ama biraz onu kötü yönlendiren ya da olumsuz yönlendiren ya da etkilemeye çalışan da yine kişiler olabilir. Yani daha çok hem bu kişi, e, ikinizin de ilişkiyle ilgili korkuları, endişeleri vardır, yoktur. Onu daha sonra göreceğiz ama burada daha çok dediğim gibi e, sanki somut enerjiler ya da kişiler, somut durumlar ya da kişiler gibi. He, kiminizin arasına para girmiş olabilir. Çünkü neden böyle diyorum? İşin içinde tılsım enerjisi de var. Ama daha çok e, en azından taraflardan birinin başka biriyle ilişkisi olabilir. Ailesine aşıktır, ailesinden ya da kopamıyordur. E, paraya düşkünlük, bu tarz somut enerjilerle ilgili bir durum bu ilişkinin merkezi enerjisi, buna olan ba- bağımlılık durumu, bundan kopamama, isteyerek ya da istemeyerek bu ilişkinin şu anki durumunu yönlendiriyor gibi arkadaşlar. Bu iki enerjiyi kesen, destekleyen duruma bakalım. Evet, kafa karışıklığı, bakın kupa yedilisiyle. Seçenekler arasında kaybolma. Unutmayın, tekrar ediyorum. Burada illa karşınızdaki kişinin enerjisi olmak zorunda değil bu. Burası ilişkinin merkezi enerjisi. Ama yani birçoğunuz dersiniz ki ben ne düşündüğümü biliyorum, o bundan, bu ondan kaynaklanıyor dersiniz. Tabii ki orası ikinizin arasındaki durumla alakalı ama ben şu anda tarafsız olarak yorumlayacak olursam bir kafa karışıklığı, üçüncü etkenler özellikle etkili gibi arkadaşlar. Tılsım altılısı. Bakın sanki Atıyorum her iki tarafa da meyletmek, her iki tarafa da yetişmek zorunda kalmak, her iki taraftan da sanki vazgeçememek. Bu tarz enerjiler e, ilişkinin bakın merkezi durumunda etkili enerjiler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani sen ailemden de vazgeçmeyeyim, buradan da vazgeçmeyeyim. Ya da evet hayatıma partner vardı bu kişiyle tanıştığım zaman ama ikisinden de vazgeçmeyeyim gibi. Ama bakın yine tılsım var. Ee, bir kısmınız için gerçekten iş, para, eğitim, kariyer de olabilir bu. İkidir tılsım çıkıyor. Yani enerjinin oralara da e, oralardan da vazgeçememek, enerjilerin oraya da hani e, vermekle ilgili bir durumda tabii ki olabilir. Yardımcılara bakalım arkadaşlar. Aklındaki kişiyle geldi. Evet bakın yani çapa kartıyla yine tekrar diyorum bakın en azından taraflardan biri bir şeyle ilgili hayatına demir atan ya da hayatının demir attığı bir yer, bir şey. Uzun süreli durumlar. Örneğin farklı bir atıyorum ilişkiniz varken ikinizden biri farklı bir şehre taşındınız ve artık orada kalıcısınız. Ya da gerçekten işte taraflardan birinin hayatında biri vardı. Bu tarz kalıcı enerjiler etkili gibi gözüküyor. Bağlantılar, bağlayıcı enerjiler. Evet, belki taraflardan birinin evlenmesi, belki taraflardan birinin bir okulu kazanması, şehir dışına gitmesi. Belki taraflardan birinin gerçekten genel itibariyle hayatında vazgeçemeyecek olduğu bir mihenk taşı. Yani o da değişmez. Hani bu ilişkiyi de bir yandan istiyor olabilir ama o da değişmemeli gibi bir şey sanki. Ve korkular. Bakın o önemli ya da hayattaki kalıcı enerji neyse onu bırakmamakla ilgili korkular, belki de işte o oradaki o konfor alanından çıkmak, çapayı kaldırmak ve bu ilişkiyle ilgili bir e, deneyimin kapılarını açmak.
O yüzden de bakın, korkular yüzünden çok çok yavaş ilerleyen bir enerji olabilir aranızda. Yine sadece bir örnek vereceğim. Lütfen örneğe takılmayın arkadaşlar. Taraflardan biri evli, karşı taraf onun boşanmasını bekliyor ama o bir, bir türlü o boşanma gelmiyor gibi. En basitinden bakın, direkt sahne kafanızda otursun diye söylüyorum. Ve bunun olmayacağına da ve bu çünkü neye taraflardan biri e, boşanmaktan da korkuyor aynı zamanda. Bu tarz bir enerji. Ailesinin sözünden çıkmaktan korkuyor mesela gibi düşünebilirsiniz. Şimdi direkt karşınızdaki kişinin bilinçaltına bakalım. Bakın bir karşınızdaki kişinin bu durumla ilgili arkadaşlar bir bitiş yaşamakla ilgili, değişim dönüşüme geçmekle ilgili sanki korkuları tarafından yönetiliyor gibi. Özellikle merkezi enerjideki o baskın durum karşınızdaki kişiden kaynaklanıyor olabilir. Bunun ara tarafından ya da işte şu anda hayatında o bağlı, e, bakın şeytan kartı çıkmıştı. Burada da kukla kartı var. Ve normalde biliyorsunuz şeytan kartına da o çift e, kadın erkek zincirlerle şeytana bağlıdır. Bakın burada da ipin ucunda. Yani sanki yönetildiği bir şey var bu kişinin ve onu bırakmakla ilgili ona cesaret edebilmek, anlatabildim mi arkadaşlar? Başka bir şeyi deneyimlemek ya da ondan da vazgeçiyor olmak, hatta belki de kimileri vazgeçmek istese bile kopamıyor olmak, o enerji tarafından yönetilmek bu kişinin bilinç altında etkili gibi. Ya bakın gerçekten ben bu kişinin bilinçaltında arkadaşlar size karşı güzel bir şeyler, hatta birbirinizi tamamladığınızı düşündüğü e, hisler olsa bile kopamadığı, kopmaktan ya da korktuğu bir şeyler var gibi gözüküyor. Ya da kimileri özellikle kopamadığı şey ikinize karşı da bir şeyler hissetmek olabilir. Yani ne atıyorum, ne ailesine, ailesine de hoş şeyler hissediyor, size karşı da güzel şeyler hissediyor. Partnerine de güzel şeyler hissediyor, siz sonra gelmişsiniz ama size karşı da güzel şeyler hissediyor. Sanki böyle bir durum içerisinde ya da aslında dediğim gibi e, Birbirinizi tamamladığınızı düşünüyor olsa bile, yine bilinçaltına bakın, yine sizinle ilgili aslında güzel, hoş duygular olsa bile, o yönetildiği şeyi de bırakmaktan korkan da bir şey var. Yani seçemiyor, gidemiyor gibi gözüküyor. Koparmaktan korkuyor gibi. Buna bir kart daha seçeceğim ben. Bakın yeni başlangıçlar yapmakla ilgili. İşte bakın ne vardı? Ölüm kartı vardı. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Ölüm kartında da bakın burada doğum yapan bir kadın var. Ve burada görüyor musunuz? Bir bebekle yeni başlangıçlar kartı. Bu yeni başlangıcı yapmayı ne kadar istese de eskiyi bırakmakla ilgili, eski artık her neyse onun açısından bir takım çekinceleri var gibi. Öyle gözüküyor bu kişinin bilinçaltı. Yakın geçmişte ne olmuş olabilir? Ona bakalım. Yine taraf ismi söylemiyoruz arkadaşlar. Genel enerjiye bakacağız ama tabii ki aa, bu sizin enerjiniz bence diye ağır basarsa tabii ki onu belirtirim ama hani direkt karşınızdaki kişi olarak bakmıyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kupa Kraliçesi. Burada su grubundan dişil bir enerji araya girmeye çalışmış olabilir. Tabii buraya aşırı duygusallıklar, alınganlıklar da girmiş olabilir arkadaşlar. Bu dişil enerji başka bir partner de olabilir ya da bir anne figürü olabilir. Sanki bundan ilişkiyi korumaya yönelik bir takım tedbirler alınması istenmiş vesaire ya da bununla bir mücadele olmuş gibi. Fakat sanki e, hani bu koruma ya da tırnak içerisinde bu savaş kaybedilmiş gibi. Burada Kupa Kraliçesi az önce söylediğim gibi arkadaşlar, evet bazen bir insanı anlatır, başka bir partner, anne vesaire figür olabilmekle birlikte e, bazen de aşırı duygusallıklar, aşırı alınganlıklar, melankoli, ilişkinin esir olması gibi e, sonuç itibariyle ama duygusal bir, yani sanki koruyamama, e, her türlü rekabet ya da engel durumu neyse bu ilişkiyi koruyamama ve kaybetme gibi bir durum yakın geçmişte yaşanmış olabilir. Yuva, bakın. Birlikte bir geçmişiniz olup, bakın bu geçmiş, bu ilişki ve bu yuva korunamamış olabilir kimilerinize göre de geçmiş olan arkadaşlarımız için. Dediğim gibi bir dişil faktöre karşı korunamamış olabilir ya da genel itibariyle her türlü engele karşı korunamamış olabilir gibi gözüküyor.
Evet. Eğer başlamamış bir ilişki ise zaten ne kadar geçmişiniz olacak arkadaşlar. Kelt açılımına daha çok hani bir türlü başlayamadan biten ya da bitmiş ilişkiler gözüyle bakıyoruz. Sonuçta bir yakın geçmişinizin olması lazım. Ha şu var, daha üç gündür bakışıyorsunuzdur, tanışıyorsunuzdur ama bu e, hoşlanıyorsunuzdur birbirinize ama bu kişi başka bir ilişkiden yeni çıkmış da olabilir. Ama daha çok istisna olduğunu düşünüyorum bunun. Daha çok başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki olduğunuzu düşünüyorum. Arada e, sanki var olan şey korunamamış, kaybedilmiş, böyle ellerden, avuçlardan kaymış gibi bir e, enerji var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi karşınızdaki kişinin bilincine bakalım. Yani bu ilişkiyle ilgili istekleri, amaçları ne şu an için? Yine sadece ona bakıyoruz. Kupa Kralı. Yakın geçmişte Kupa Kraliçesi vardı. Evet, bakın yine bir ikilik var burada arkadaşlar. Ee, yine bir ikilikten kasten dedim ya, başka bir şey ve bu ilişki arasında kalabilmekle ilgili bağlantıdan söylüyorum. Bakın, melekler ve şeytanlar. Kırmızı, bu taraf beyaz. Yani bu taraf biraz şeytanları, bu taraf melekleri bize anlatıyor. Ve Kupa Kralı. Bu kişinin, bakın bu ilişkiyle ilgili sizinle ilgili duyguları olup ama hala tam olarak ne istediğini bilemeyen ve gelgitli bir enerjisinin olduğunu, böyle bir bilincinin olduğunu bize gösteriyor olabilir kartlar. Ama tabii ki bakalım. Bir kere daha alalım şöyle. Evet, bakın. Bakar mısınız? Ya burada arkadaşlar bu kişi iki şeyi seviyor gibi gözüküyor. İki şeyde bakın özellikle belirtiyorum. İlla bu bir partner olmak zorunda değil ki kiminiz için olabilir. Bizim açılımlarımızda öyle olabilir. Yani ne görüyorsak onu söylemekle ilgili bir durum var. Kandırmaca yok biliyorsunuz. Doğru ya da yanlış. Yanılıyorum ya da yanılmıyorum ama bu kişi bu ilişkiyle ilgili iki enerji arasında gelgit yaşıyor. Bu anne olur, başka partner olur. Bu ilişkiye bazen sıcak bakıyor, bazen soğuk bakıyor olabilir. Çok gelgitli, dengeyi bulmakta zorlanan, tam olarak ne istediğini bilmeyen, belki bunlar arasında öncelikle kim ağır basacak kendine göre, şeytanlar mı melekler mi? Bunları belki de halletmek isteyen, evet duyguları olan ama bu duyguları şu an için kendi içerisinde muhafaza etmek isteyen bir hali var. <clears throat> Bu sefer de bakın dört tarafın melekleri. Demin melekler ve şeytanlar vardı arkadaşlar. Yani sanki burada doğru seçimi yapabilmek istiyor bu kişi. Çünkü bakın karanlık düşünceler içerisinde bu ilişkiyle ilgili. Bakın şimdi bu da sanki melekler ve şeytanlar gibi çıktı bu arada. Melekler, dört tarafın melekleri, karanlık düşünceleri de şeytanlar diyebilirsiniz. Yani bu kişi dediğim gibi bakın arkadaşlar bu ilişkiyi istiyor ama sonra bir labirentin içerisinde kendini hissediyor. Bir yerde istiyor, bir yerde istemiyor. Bir yerde takıntıları, korkuları, bırakamadığı şeyler var, bir yerde bu ilişkiyi istiyor. Dolayısıyla belki de bu labirentten kendine göre çıkana kadar, terazinin iki kefesi de kendine göre hangisinin olması adil olacak şekilde bu, bu karara varana kadar biraz eh, evet bu sonuca ulaşmak, labirentin sonuna ulaşmak vesaire istemekle birlikte o olana kadar e, duygularını bir şekilde muhafaza etmek istiyor olabilir. <clears throat> Bir saniye. Devam edelim. Yakın gelecekte ne olabilir? Burada yine taraf ismi söylemiyoruz. Burada biri arkadaşlar, özellikle en azından biri ki her iki taraf birden olabilir. Pozitif anlamda bir takım değişimler, dönüşümler olabilir gibi gözüküyor. Şuradaki aile enerjisine bir kart seçeceğim arkadaşlar. Aile kartına tekrardan bir kart seçmek istiyorum. Ama bu ilişkiyle ilgili sanki şöyle bir enerji etkili olacak arkadaşlar. Benim açımdan en değerli olan hangisi ise onun doğrultusunda çaba sarf etmek istiyorum. Enerjisi etkili olacak gibi. Şöyle düşünün. Taraflardan birinin ikiniz dışında bir başka biriyle ilişkisi varsa açıkçası orada kalmayı bir süre daha tercih edebilir. Ya da şöyle söyleyebilirim. Kimilerinin belki de iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili de bir takım pozitif anlamda gelişmeler olabilir gibi gözüküyor. Yani burada açıkçası bakın birlikte bir, bir şeyleri olgunlaştırmakla ilgili arkadaşlar Şöyle bakalım. Evet, bakın bir eksiklik duygusuyla ilgili sanki bir şeyler düzeltilmek istenecek ve bu konuda çaba sarf edilecek gibi gözüküyor. Birlikte zaten dediğim gibi başlamadan biten ya da bitmiş bir geçmişiniz varsa bu kişi sanki bunu olgunlaştırmak için özellikle kar- karşılıklı olarak, ama sadece o kişi değil, bir şeyleri kotarmakla ilgili açıkçası ufaktan büyüğüne bir takım çabalar sarf edilebilir gibi gözüküyor. Ha, bu çabalar ne kadar yeterli olur, olmaz, orası ayrı bir olay. Kısa süreli mi olur? Hani kısa süreli çok güzel gelişmeler mi olur? Yoksa bu uzun süreli mi olur? Orası tabii ki değişebilir. Ailenin araya girdiği sorunlar varsa yine bunlarla ilgili sanki böyle bir bu sorunları ortadan kaldırmaya yönelik bir takım tedbirler alınabilir. Yani ikiniz atıyorum çiftsiniz ama dışarıdan aile karışıyor mesela. Ama burada özellikle bu aile, özellikle bakın dış faktör olarak aile kavramından etkilenen biri varsa eğer ilişkinizde, anne vesaire figüründe, burada kendisini ne en çok mutlu eder, onunla ilgili çaba sarf edecek. Yani şöyle düşünün. Anne baba tamam ilişkimize karışmayın, ben bu ilişki içinde memnunum. Sanki böyle bir durum. Çünkü onu özlüyorum gibi. Ya da birlikte bir geçmişiniz olup da hayır hiçbir şekilde başka aile vesaire faktörü girmiyor, girmedi bizim aramıza, biz bir şekilde yürütemedik diyorsanız da sanki birlikte olabilmekle ilgili böyle bir takım çabalar, bir takım olumlu gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü hani özlemek sebebiyle, daha fazla ayrı kalmamak isteğiyle birlikte. Evet, bu durumun gidişatı ile ilgili çok fazlasıyla çok böyle acele etmeyen bir enerjin olabilir. Acele etmemekten kastım arkadaşlar, istememen anlamında değil ama çok böyle sağlamcı bir enerjiyle hareket ediyor olabilirsin. Ee, kış uykusunda kalmak, iyi düşünmek, iyi taşınmak, adımlarını bir şekilde çok iyi düşünerek atman gerektiğini düşündüğün bir şekilde etkileniyor olabilirsin bu ilişkiden. Evet, bakın planlı programlı bir şekilde hareket etmek isteyen, işte kış uykusu, yavaş ilerleme, kendini sağlama alma, acele etmeme, <clears throat> ilişkiyle ilgili hemen atladım ben buradayım vesaire, e, sanki o, o şekilde tedbirsiz ener- durumların yok gibi gözüküyor. Geçmişte olduysa bile artık daha ağırdan, daha temkinli bir şekilde yaklaşıyor olabilirsin.
Evet, sanki böyle bir kendine güvenen, biraz belki de bir egolu, biraz böyle bir gücünü aşağı çekmek istemeyen, planlı, programlı, bu ilişkiyle ilgili kendini işte ezik göstermek istemeyen, güçlü duruş bir, bir duruş sergilemek isteyen, planlı programlı bir yaklaşımın olabilir. Çok sağlamcı, çok böyle bir mantıklı çıkarımlarda bulunarak hareket etmeye çalışan bir enerjin olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki burada birine karşı duyulan bir minnettarlık, özellikle dişil bir enerjiye karşı arkadaşlar, bu ilişkiyi etkiliyor olmakla birlikte en azından taraflardan birinin akıl, mantık, hayatın bu dallarını ilgilendiren konularla ilgili bir şu an için başarıya ulaşması ya da bir başarıyı hedeflemesi kutlamaya vesile olacak. Bu ilişkiyi ilgilendiren diğer faktörler olabilir gibi gözüküyor. Ek faktörler olabilir gibi. Tekrar diyorum bakın, ya dişil bir enerji ve bu enerjiye duyulan bir e, minnettarlık duygusu, hani işte atıyorum yine bir anne figürü olduğunu farz edin. Bu ilişkiyi etkiliyor olmakla birlikte e, kiminiz için de işte eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Hayatın daha çok mantıklı alanlarını ilgilendiren bir konuyla ilgili bazı başarıların hedeflenmesi ya da hatta belki de bazı başarıların şu an için elde edilmiş olması bu ilişki üzerinde etkili olan diğer faktörler olabilir. Örnek vereyim. Taraflardan birinin belki de başta da söylemiştim, şehir dışında bir ülkeyi sonunda kazanmış olması ve oraya da gitmek istiyor aslında gibi. Ya da işte taraflardan birinin bir anne figüründen hala vazgeçememesi, çünkü bir yandan ona da minnettarlık duyması. Bu tarz durumlar şu anda aranızdaki durumu etkileyen diğer ek faktörler olarak da yine karşımıza çıkıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki, e, tabii ki özgür iradelerle değişebilmekle birlikte muhtemel sonuç ne olabilir?
Bakalım. Birer kart daha seçeceğim arkadaşlar bunlara. Evet. Şimdi bu ilişkiyle ilgili sevgili arkadaşlar bir kere birbirinizden etkilenme, birbirinize karşı evet bir şeyler hissetme durumunuz, birbirinizin hayatında e, belki de önemli bir yere sahip olma durumunuz açıkçası gerçekten samimi hislerle birlikte önümüzdeki günlerde de bitmeyecek ve devam edecek gibi gözüküyor. Fakat burada en azından yine taraflardan birinin, her iki taraf birden olabilir. Bu ilişkiyle ilgili bırakamadığı, bakın yine olumsuz etkenler açıkçası etkili olacak gibi gözüküyor. Savunma duvarında kalmak, bakın çitler var ve güvende oynamak kartı ve değnek dokuzlusu kartı, yine etrafında değnekler var sanki bir çit gibi. Sanki işte o konfor alanını en azından taraflardan birinin bırakamaması. Ee, belki de geçmişte birlikte, o zaman geçmişte yaşadığınız sıkıntılarla ilgili yaşananları bırakamamak. Ya çok denedik ama olmadı, şunlar şunlar oldu duygusu. Ve gün sonunda yine de konfor alanından çıkamama enerjisi bu ilişkiyle ilgili bakın duygulara rağmen, gerçek ve samimi etkilenme ve duygulara rağmen açıkçası en azından bir süre daha bizim açımıza göre tam anlamıyla kalıcı ve istikrarlı bir duruma sebep olmuyor olabilir. Yani bu kişiyle bir ilişkiniz, geçmişiniz vardıysa ve şu anda bittiyseniz duygular devam ediyor olsa bile bir konfor alanından çıkmama durumu etkili olabilir. Eğer siz e, onun hayatına girdiğinizde sizden de önce biri vardıysa, tamam mı? Oradaki devam etme süreci, belki de sizin de vardı, orada kalma süreci açıkçası bu ilişki üzerinde etkili olabilir. Yani ikinizin hayatında biri vardı, oraya geri dön, onlara geri dönüyorsunuz gibi. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Güvenli oynamak. Oradan alışık olandan, konfor alanından çıkmamak. Ya da şu an için bizim açımızdan daha böyle kendimizi iyi hissettiğimiz, her iki kişi için konuşuyorum. Daha tamam bu maceradan uzak bir şey. Ben bunu deneyeyim, burada kalayım ya da. Şu an için daha garanti olan bu. Enerjisinde kalmak gibi bir durum açıkçası bu ilişkiyle ilgili bir birleşme yönünde bir süre daha etkili olabilir gibi gözüküyor. Uzun vadeli olarak şu an için arkadaşlar.
Kısa vadede, yakın gelecekte bakın dediğim gibi siz varken, siz onun hayatına geldiğinde sizden önce bir etken varsa o etken kısa vadede devam edecek gibi. Hayır, kimse yoktu, birlikteydik biz. Ee, birlik, e, bizden ben, ben onun hayatına geldiğimde hiç partner vesaire yoktu. Ailesi de karışmıyordu derseniz kısa süreli ikinizin arasında yine bir birleşme olabilir gibi gözüküyor. Burada kim ilkse orada kısa süreli en azından bir birleşme olacak. Ama uzun vadede geleceğe de baktığımız zaman yine daha kolay görünen, daha konfor alanında görünen, belki daha alışıldık, daha bildik görünen, kendimizi koruduğumuz enerjiler, en azından taraflardan birinin oradan çıkamaması, bu ilişkiyle ilgili olumlu anlamda birleşme yolunda etkili en azından bir süre daha olabilir gibi gözüküyor. Şuna rağmen arkadaşlar, Kelt açılımları biraz karışık olabiliyor. Gelecek vesaire olayları ama birçok faktörün çünkü iş, işin içine alındığı açılımlar arkadaşlar. Ama gün sonunda dediğim gibi birleşme yolunda birazcık daha eğer beklemeyi tercih ederseniz beklenmesi gerekiyor gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.